Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz.
Ben öyle özgürlüğün anasını, avradını, halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Bu ülkede kanun var.
Namuslu adamlar korunsun diye kanun var.
Ümmeti Müslümin, anarşitin, eşkıyanın sözüne kulak vermeyin.
Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan?
Ölü adet yedirilir mi günah? Ne günahı cahil? Sevap, sevap. Kar yolları kapamış. Millet açlıktan neredeyse evlatlarını kesip yiyecek. Ben burada Allah yolunda hizmet veriyorum.
Sermaye, sermaye, emek çalan sermaye. Sermaye, sermaye, hakkına talan sermaye. Bin T L harç, haydi bütünleş. Ekmeğe zam var, haydi bütünleş. Akbil'e zam var, haydi bütünleş. A B postalı, haydi bütünleş. Harcını katlan, yok bir sanat kan. Şimdi ataklan, kampüs Irak'tan. Sert bir tokat ham, burjuva haklan. Bonfile büftek, siktir git lan. Harcını katlan, yok bir sanat kan. Şimdi ataklan, kampüs Irak'tan. Sert bir tokat ham, burjuva haklan. Bonfile büftek, siktir git lan. Politika bipler, halkada Hitler, itoğlu itler, mangırı hüpler, one minute'ler, zottirikler, yer üstünde bol müritler. Politika bipler, halkada Hitler, itoğlu itler, mangırı hüpler, one minute'ler, zottirikler, yer üstünde bol müritler.
Emperyalistiz elhamdülillah, vekil millet, kaygısız illet. Sisteme res çek, milleti titret, bürokrat çarka, bu adamı dinlet. Emperyalistiz elhamdülillah, vekil millet, kaygısız illet. Sisteme res çek, milleti titret, bürokrat çarka, bu adamı dinlet. Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan? Angusumuz var, memeleri kocaman, sermaye bu kuşatan. Baba yasamız var, sosyal sukatan, demokrasi on ne lan?